dört tam üç bölü dört kesirini modelleyeceğiz ve bileşik kesre çevireceğiz. dört tane tamımız var. Kesir de üç bölü dört de payda dört olduğu için bir bütün dörde bölünmüş şekilde olmalı. Evet, görmüş olduğunuz gibi bir, iki, üç, dört tane tamımız var ve her bir tamı gördüğünüz gibi dörde böldük. dört tane tam aldık ve en son parçada da üç bölü dört dediği için üç tane parça aldık. İlk tamda bakın dört tane bir bölü dört var. Yine ikincide de dört tane bir bölü dört var. dört tane bir bölü dört, dört tane bir bölü dört. En son parçadan, en son tamdan üç tane bir bölü dört alıyoruz. Yani kaç tane yaptı? dört, sekiz, on iki, on altı, on dokuz tane bir bölü dört oluyor. on dokuz tane bir bölü dört olduğundan bu on dokuz bölü dört bileşik kesrine eşittir veya şöyle düşünebiliriz. Pratik yol dört kere dört on altı, üç daha on dokuz, payda değişmiyor. on dokuz bölü dört. yedi bölü üç kesrini tam sayılı kesre çevirirken payı paydaya klasik bölmeyle bölüyoruz. yediyi üçe bölüyoruz. iki kere var. iki kere üç altı, kalan da bir. Bu bize tam kısmı gösteriyor. Payda zaten değişmiyor. Payda yine bölü üç. Bu da bize pay kısmını veriyor. Yani payda değişmiyordu. Bölü üçtü. Tam iki. iki tane üç var çünkü yedinin içinde. iki tam, kalan da paya yazılıyor. iki tam bir bölü üç. Zaten sağlamasını yaparsak iki kere üç altı, bir daha yedi. yedi bölü üçe eşit olduğunu görürüz. dokuz bölü iki kesrini de tam sayılı kesre çevirirken dokuzu ikiye bölüyoruz. dokuzda iki dört kere var. dört kere iki sekiz, kalan bir. Payda değişmiyordu. Payda iki. Burası tam kısmıydı. dört tam, kalan da paya yazılıyordu. Demek ki dört tam bir bölü iki. on dört kişilik grup var. beş kişi ikişer poğaça, yani ikişer tam poğaça yemiş. dört kişi bir tam bir yarım yemiş, yani bir buçuk poğaça yemiş. beş kişi de çeyrek poğaça yemiş. beş kişi ikişer poğaça yemiş. Buradan başlayalım. O halde beş çarpı iki eşittir on tam poğaça yemişlerdir. dört kişi bir tam bir yarım poğaça yemiş. O halde bunlar dört tane tam poğaça yemişler ve dört tane yarım poğaça yemişler. Yani bir bölü iki, bir bölü iki. iki yarım bir tam yapar. Benzer şekilde bu iki yarım da bir tam yapar. Dolayısıyla buradan da iki tam gelmiş olur. O halde sonuçta bu dört kişi de altı tam poğaça yer. beş kişi de çeyrek poğaça yemiş her biri. Çeyrek bir bölü dörttür. Yani beş tane bir bölü dört poğaça yenmiş. dört tane bir bölü dört bir tam yapar. Yani buradan da bir tam bir de çeyrek poğaça yenmiş. on tam bunlar yemişti. altı tam bunlar yedi. on altı. Bir tam da burada var. on yedi. Dolayısıyla hepsinin toplamı on yedi tam, bir tane de çeyrek var. on yedi tam bir bölü dört.
Sevde günde beş saat ders çalışırken Halil on üç bölü üç saat ders çalışıyor. Hangisinin daha fazla ders çalıştığını bulacağız. beş zaten tam, beş tam. on üç bölü üçü tam sayılı kesire çevirirsek karşılaştırmayı daha rahat yaparız. on üçü üçe böldüm. dört kere var. dört kere üç on iki, kalan bir. O halde dört tam bir bölü üçmüş. dört tam bir bölü üç. Yani dörtten biraz daha fazla. O halde beş tam daha büyüktür. beş daha büyüktür. Dolayısıyla Sevde daha fazla ders çalışır. En soldaki şekilde sekiz eşit parçaya bölünmüş, sekiz de alınmış. Yani sekiz bölü sekizlik bir kesirdir ve bu bir bütün yapar, bir bütün tamamı yapıyor. Ortadakinde dörde bölünmüş, yine dört parçası alınmış. dört bölü dördü ifade eder ve bu da bir, bir bütünün tamamıdır. Ve sağdakinde sadece ikiye bölünmüş, ikisi de alınmış. iki bölü ikidir. Bu da bir bütündür. Yani bunların hepsi aslında birbirine eşittir. iki tam bir bölü iki litre süt kaç çeyrek litre süt yapar denmiş. iki tam bir bölü iki, iki artı bir bölü iki diye, bunu da bir artı bir artı bir bölü iki diye, yani bir tam bir tam ve bir yarım diye yazabiliriz. bir tamda dört çeyrek var. Diğer bir tamda da dört çeyrek var. Ayrıca bir yarımda bir bölü ikide de iki çeyrek var. O halde toplamda on çeyrek oluyor. Yani çeyrek bir bölü dörttü. on tane bir bölü dört ne yapar? on bölü dört yapar. İki doğal sayısını dört farklı kesirle ifade edelim. Bir kere her doğal sayının paydasını bir yazabiliriz. Yani iki bölü bir kesir şeklinde düşünebiliriz. Bu zaten ikiye eşit olur. ikiyi bire bölersek. Yine bize ikiyi veren birçok kesir var. dört bölü iki de bize ikiyi verir. sekiz bölü dört yazabiliriz. Bu da bize ikiyi verir. Veya onu beşe bölersek yine ikiyi verir. Dolayısıyla bir doğal sayıyı birden fazla, hatta sınırsız sayıda kesirle ifade edebiliriz. Kırmızı ile işaretlenen yerleri bakın burada var ve burada var. Hem tam sayılı hem de bileşik kesir olarak ifade edeceğiz. iki ile üç arasında bir tanesi. iki ile üç arası bir, iki, üç parçaya bölünmüş. O halde payda üç. Kaçıncı alınmış? Birinci alınmış. Demek ki bir bölü üçü ifade ediyor. Ve ikiden sonra geldiği için iki tam bir bölü üç. Bileşik kesir olarak da ifade etmemiz istenmişti. üç kere iki altı, bir daha yedi. yedi bölü üç. üç ile dört arası bir, iki, üç, dört, beş, altı, yediye bölünmüş. O halde paydası yedi. Kaçıncı parça alınmış? bir, iki, üç, dört, beş, altıncı parça alınmış. Pay altı ve üçten sonra devam ettiği için üç de tam var. Demek ki bu kesirde üç tam altı bölü yedi. Bileşik kesire çevirelim. üç kere yedi yirmi bir, altı da yirmi yedi. O halde bileşik kesir olarak yirmi yedi bölü yedi şeklinde ifade edilir.
Elif her gün kitabının sekizde birini yani bir bölü sekizini, Aynur ise bir bölü on ikisini okuyor aynı kitabın. Elif kaç gün daha erken bitirir denmiş. Elif sekiz eşit parçaya bölmüş gibi düşünelim kitabı. Her gün bir parçasını okuduğu için Elif sekiz günde bu kitabı bitirir. Aynur ise aynı kitabı bir on iki parçaya bölmüş gibi düşünebiliriz. on ikide birini her gün okuduğu için Aynur on iki günde bitirir. on ikiden sekizi çıkartırsak Elif'in dört gün erken bitirdiğini buluruz. Ali, Can ve Oya'nın eşit miktarda parası var. Sırası ile yani Ali bir bölü üçünü harcıyor, Can bir bölü dördünü harcıyor, Oya da bir bölü beşini harcıyor. Hangisinin daha çok parası kalmıştır? En az kim harcamışsa doğal olarak en çok onun parası kalmıştır. En az harcayanı bulmamız lazım. Ali üçte birini, Can dörtte birini, Oya da beşte birini harcamış. Burada dikkat ederseniz en küçük beşe bölmüş parayı çünkü beşte biri. Yani en küçük beşte bir, bir bölü beş, sonra bir bölü dört ve sonra bir bölü üç. Bu beşte biri harcayan Oya idi. O halde en az harcadığı için en çok da Oya'nın parası kalmış olur.